oynayacağız. Evet arkadaşlar yem kapalım hemen. Çeşitlere bakıyoruz. Barış'ın yanında ben. Bu arkadaşlar yanımda Oğulcan ve Berk var. Yani abim. Hadi, Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Ben de yemek yok böyle. Ben de var. Ben de var. Evet. Nereden gidiyor? Sakın Çok lava Dikkat edin bakın düşeriz gebe. Aynen lava evet. dikkat edin. Bak oğlum beni takip et. Burada yol var. Yukarıya giden. Bu işte armutlar var ama ya boş. <laughs> ne oldu? Geberdin ya? Bütün Ekayde. eşyalar bendeydi ya. Tekrar Hayır ya boş ver. Eşya. Aa ben ne verdim? Ben çıktım. Di. Hadi gel. Di. Beyler burada tren var. Çabuk gelin. Ali hani, orijinde zombi var. Hayır yok. Ay zombi. Beyler çabuk gelin ben bir şeyler yapıyorum. Zombi var. Beyler. <laughs> Beyler. Kapım olamaz. Beni bekleyin bari. Tamam, ben giriyorum. Hadi ya. Geç kaldım ya. Ne düştün? Yüce bakıyordu. Yemek var yok. Yemek var mı yeme yok? Susmuş. Susmuşum. Hadi ben gidiyorum. Arkadaşlar burada gerizekalı zekalı var. şu Sen sen Hadi. Ben gidiyorum hadi. Ben, ben çıkartıyorum. Allah'a yapıştım. Gidilmiyor şöyle. Trenle gidilmiyor. Gidiliyor. Zombi var. Hadi gel abi. Ben yolda kaldım arkadaşım beni bekleyin. Bekle ben bineyim arkana. Hadi. Alacağım dur arkana bineceğim. Bin. Hadi. Hadi. Hmm. Bindi. Hayır, hayır değil. Düşme lan. Düşme. Arkadaşlar ya susmuyor. <gülüyor> Sus <gülüyor> düştüm. Lavlar, lavlar arkada. Ben düştüm. Çok güzel kumra. Çok Hapishanedeyiz nasıl Hı -hı olsa normal. Kaçış. Hapishaneden kaç? Mumu arkadaş ya. Hapishane kaç Hâpishaneden... mı oldu? bakıyorsun. Hapishane hapishanede Hayır. Lava mı? Hayır. Ay ben tek kalın. Durun gidiyorum hemen. Ben ne Ben aşağı alıyorum. Sakın inme. Geberebilirsin. Bir kapı buldum burada. Dur bekle. Bekle. İki Bak. yol ayrılıyor. İkisinde de ışık var. Sakın gitme birisi gitme. patlayıcı var. Ben geldim. Beni bekleyin ben de geliyorum. Bensiz olmaz. Ben gittim bu tersine boş. Bu ters boş. Aa, bekle be beni ben geliyorum. Ben de geliyorum. Oğlum, Hayır. <laughs> ne oldu? Hay düşeceksin. bunlar Allah beni onu versin. Ben beni görüyor musun? Dur ben yukarı çıkıyorum. Evet, ben Dur ben bekle ya, ben seni ben gördüm, gördüm Barış. Çırağına <laughs> yukarı çıkıyorum. Neredesiniz siz? Ben geldim. Gerçekten. Aa ben öldüm. Ha? Ya Allah Allah sen dursak mı ya? Vallahi sen bunu ne yapıyorsun? Ben Bu bir şey Bunu abi? Benim. Ha. Biz bunu Maps for Minecraft'tan indiriyoruz. Arkadaşlar belki bundan sonra bir tane daha bir Bende Ben de pusula var gelin benimle. Ben, ben yarıştı. O da beni beklesene. Ben geliyorum olacağım bekle ne? Oradan gelin benim kusuma var. Oğuzhan sen çıktın mı? Evet. Bir beni ben de geliyorum. Sen de beni benim. Oğuzhan hadi gel. Geliyorum abi. Oğuzhan bekle. Çapraz yürü çapraz. Oğuzhan bekle Oğuzhan ne oluyor? Çapraz Evet yürü. Gel nereden? Geç. Yürüdüm. Gel mi? Evet. A hadi işte. Çabuk gel. Beni bekle. Ben sen geçtin mi? Altta bir yol var. Altta bir Siz yol. Neredesiniz? Abi gel. Biz gidiyoruz. Abi yani. de. Bekler, şey Abi gel. Bekle bekle şey bekleyin başım. Başı. Geldim. Geldim. Birbirimize vuracağız. <laughs> Hayır. Hayır. Hadi. Nereye gidiyoruz? Aşağı bin tane. Bana vurmayın. Pusula, pusula var dedi. Hangisine gidiyoruz? Bu. Aha ben de geldim. Burada lavlar var. Nasıl gideceğiz? Başka çabuk kim Ya boş ver çiz gerek yok. Anne çık abicim. Çizde gerek yok. Biz yolda dur gidip. Gel çizde gel bir şey olmazsa. Gelin. Burası boş gelin. Bu diğer taraf da boş. Durun bir yol daha var. Buradan var gelin. Ben bu Bra burası resmi. Gel burada bir tane yol var yukarıya çıkıyor. Hayır diyor. Bak burada burada ne yol var. Ha burada bir şey yok Barış. Diğer tarafta. Yok. Diğer tarafta. Yok. Hiç ben Hiç çıkıyorum. Ha? Bir yer, bir tane yol var. Ben buldum bir şey sanırım. <laughs> Gelin buraya çabuk. Neredesin hocam? Ne ha, kayboldum. Ben de. Benimki çok soğudu. Ben de kusura var ve barış barış kaybetmedim yerde... ben. Barış soğudun yerde. tamam yeni sen de dur. Ben mi? Ben neredeyim? Ben kimse. Ben gel benimle. Geliyorum. Dikkatli git. Steve dur orada yerinde. Steve buldum seni dur. Aşağıda kusur. Steve dur. Var. Steve dur gitme. Oçum. Bekle Steve'i yol arıyorum yok. Aşağı ben yol buldum. Buldun çıkışını. Yukarıya gel, yukarı. Nasıl Aldım ben seni kaybetmiyorum. sen. Ben. Ha, Atla. Tamam. Ay, Nereye gideceğiz? Evet arkadaşlar, hapishanedeyiz. Kaçın. Kocu neden kaçmaya çalışıyoruz? Boş mu? Oh, boş ya. Gelin bak burada bir yolu var. Nerede? Gelin, ben çıktım buradan. Ha? Ben çıktım. Neredesin? Neden çıktın? Var aşağı bir yokuş var. Barış, beni bekleyin, kayboldu. Çok diyor. Şarjı bitiyor. Ha boş geliyorum. Orada sen. Ha gel. Gel, gel. Gel. Ha gelin. Gelin, gelin. Gelin. Aa, burada değil diyor. Ben buldum. Çıkışı buldum ben. Gelin. Çıkış neredeydi? Burada bakın. Bakın buradayım. Nerede? Bakın. Buraya. Ha, buraya. Ha, burada. Yukarı mı var? Evet. Hadi bak iki yol. Gel. Aramayacağız. Çıkışa gitmemiz lazım. Çıkışı bul. Çıkış Hiç yok. yok. Gelin gel. buraya kıralım dışarıya çıkalım. Hayır. Abi Çıkış gel buraya gel. <laughs> Ceza al Bu yol bulduk. Ya gelin ben ben çıkışa gidiyorum. Abi. Ne taraftasınız? Abi ne neredesin? Ben aşağıdayım. Benim... Herkini de buldum. Tamam. Ama gel böyle kaybolursak yanlarına yok. Burada yok. Hayır sen gelsin ama. Ben senin yanındayım hep. Şey Öldün mü? Orada mı? yok abicim ben baktım oraya. Neredesiniz ya? Oradan bir yer mı? Bak, bakın, bakın orada bir yol var. Nerede? Bakın buraya bakmamışsın Sen değil. neredesin? Bak abi var yol. Buraya yandan var. yol var. Kandırıyorlar bizi gelin. Ben buldum çıkışı. Abi yanan yol vardı gelin. Burada mı? Evet oraya gelin bakın. Aynen. Bakın. Ama burada yok. Dur. Şurayı kıracağım ben. Hı? Bir tane yol var. Bir dakika dursanız da. şeyi kıracağım ben. Abi ikiye ayrılıyor. Burada hiçbir şey yok. O zaman diğer harfa. Burada da bir şey yok. Kırsam da bir şey çıkmıyor. Bakın. Bu şey buldun mu? Dur, dur. Yanlara bakın dikkatlice. Benim yanımda. Biz resim görmüştük, değil mi? Evet. Onu oraya gittik. Çok önemli onları... ama. Ha? O resim bende. Evet arkadaşlar. abimi buldum ben. Kötü bir haber. Ne oldu? Bak. Çıkış yok, çıkış yok. Allah'ım lost. Orada hiçbir yer yok. Abi nasıl çıkacağız şu an? Aa ben çıkış hatırladım nerede olduğunu. Abi bak şeylerin arkasını kazın. Neylere? Bak anne şeyler gösteriyor ya All Star falan no. Siz neredesiniz? Ben sizi kaybettim. Ben seni bu... Ya buldum seni dur. Aa, gel takip et. Abi nerede? Ben çıkışı bulmak zorunda. Burada. Ha bak abi burada az önce. Evet. Çıkışı bulmuştum ben bir şey. Gel var. Buldum. Buldum. Gelin. Neredesin? Buldum çıkışı. Çabuk. Gel geliyorum. Steve neredesin? Barış gel. Diyorum seni. Al bakayım. Şuradan. Dur. Şuradan. Yok buradan değil. Şuradan yıkacağım. Burada, burada mı döneceğim? Stevie neredesin? Dur. Ha bak. Anam çıkış. Hani. Bak burası. Aşağı bir oda Aşağıdaki yola baktık ya orada lav falan vardı. <laughs> Belki orada olabilir yol. Bende de yok. Abi bak burada. Yemeğim var mı? Gel biz çıktık. Biz yukarı bir... Abi bi... orada şeyler var. var. Zaten... Abi ben kayboldum. Ya burada bir iğne var ama. Gel oradan gel. Hmm. Ben Değil dışarıya mi? çıkıyorum. Aa! <laughs> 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 Düşecektim öyle. Gel. Öyle gebersene ya çıkarız yine. Anne ben geldim. Akşam o ben gideceğim. <laughs> evet arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Hoşçakalın. Hoşça. mi?